Noni meyvesinin faydaları. Son zamanlarda, ülkemize yeni gelen ve çok dikkat çeken meyveler, genelde tropikal meyvelerdir.
Eğer sizin
De tropikal meyvelere karşı bir ilginiz varsa, noni meyvesini de tanımanızı tavsiye ederiz. Görünümü ve şekli ile bir hayli farklı olan bu meyve, tam bir mineral deposudur. Bu sayede vücudunuz için gerekli olan mineralleri bu meyveden alabilirsiniz.
üzerinde yapılan
Klinik araştırmalar sonucunda, noni meyvesinin müthiş bir kanser önleyici olduğu anlaşılmıştır.
Özellikle
Çağımızda artan kanser vakaları göz önüne alınacak olursa, bu meyvenin düzenli bir şekilde tüketilmesi gerekmektedir. İçerdiği olağanüstü özellikler sayesinde, kanser ve tümör gibi ölümcül hastalıkların tedavisinde, son derece etkili olan bu meyve, aynı zamanda harika bir şekilde cilt yenilenmesine ve cilt gençleşmesine de yardımcı olmaktadır. Elbette noni meyvesinin faydaları, sadece bunlarla da sınırlı değildir. Noni meyvesi, hücrelerin daha aktif bir şekilde çalışmasına katkı sağlar. İçerdiği zironin maddesi sayesinde, hücre yenilenmesine, daha diğer doğal maddelere göre, daha fazla katkı sağladığı ispatlanmıştır. Cilt sağlığı ve daha genç bir cilt yapısına kavuşmak için, noni meyvesi tüketimi yapabilirsiniz. Başka hiçbir meyvede olmayan mineraller içerdiği için, cildin her zaman daha genç görünmesini sağlamaktadır. Noni meyvesi, ursolik asitler içerdiği için, hasar gören cilt hücrelerini yeniler. Yıpranan, hasar gören ve zamanla yorgun düşen cilt yapısı için, bazı minerallere ve bileşenlere ihtiyaç vardır. Bunlardan birkaçı ise keproik asit, ursolik asit ve anturakinoneler olarak sıralanabilir. Tüm bu içerikler ise, noni meyvesinin içerisinde mevcuttur. Dolayısıyla cildin kendini daha kısa sürede toparlaması ve yenilemesi için bu meyveyi tüketebilirsiniz. Cilt hücrelerini kısa zamanda yenileyerek, daha genç ve daha güzel bir cilt yapısına ulaşmanıza yardımcı olur. Noni meyvesi, kansere karşı korur. Yapılan klinik araştırmalar sonucunda bu meyvenin kansere karşı oldukça etkili olduğu kanıtlanmıştır. Bundan 2000 yıl öncesinde bile Hint dutu kanser hastalarında tedavi için kullanılırdı. Günümüzde de fareler üzerinde yapılan araştırmalar neticesinde, noni meyvesinin kansere karşı koruyucu özelliği görülmüştür. Kanser hücrelerinin büyümesini ve yayılmasını engeller. Mevcut hasarlı hücreleri yenilediği için kanserin daha kısa sürede tedavi edilmesine katkı sağlamaktadır.
Özellikle
Noni meyvesinin suyunu her gün düzenli olarak içmek hem cilt sağlığı açısından hem de kronik hastalıklara şifa olması açısından oldukça önemlidir. Hint dutu, şeker hastalığı tedavisinde önemli bir yere sahiptir. Noni meyvesi kandaki şekerin olması gereken düzeye getirilmesine yardımcı olur.
Şeker
Hastaları bu meyveyi rahatlıkla tüketebilir. Metabolizmanın hızlanmasına ve vücut yağ yakımına destek olur.
Vücuda alınan
Fazla yağlar, deri altında birikip, fazla kiloya neden olur. Noni meyvesi fazla yağları kısa süre içinde enerjiye çevirir.
meyvesi ise vücuda alınan
Gerek fazla tüketime bağlı olarak ortaya çıkan gerekse, bazı kronik hastalıklar nedeniyle ortaya çıkan kiloların verilmesine yardımcı olur. Kısa sürede gözle görülür derecede kilo vermiş olursunuz. Buna ek olarak, sindirim sisteminin daha aktif ve daha hızlı çalışmasına yardımı olur. Özellikle sürekli olarak kabızlık sorunu yaşıyorsanız, bu meyveyi tüketebilirsiniz. Noni meyvesi, iskelet sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. İçerdiği proteinler nedeniyle kemik yapısının güçlenmesine katkı sağlar. Kişilerde görülen iskelet eğrilikleri gibi sorunların üstesinden gelir ve daha sağlam kemik yapısına ulaşmanıza yardımcı olur. Özellikle hamile olan bayanların, ileri yaş grubu kişilerin ve çocukların bolca tüketmesi gereken doğal ürünlerden bir tanesidir. Noni meyvesi, stresin azalmasına katkı sağlar. Günümüzde yaşanan problemlerden biri de aşırı sinirlilik hali, mutsuzluk ve depresyondur.
Bu gibi
Sinir sistemini zorlayan durumlardan kurtulmak adına düzenli bir şekilde noni meyvesi tüketimi yapabilirsiniz. Ruhsal durumların düzelmesine katkı sağlarken geceleri daha rahat bir uyku sürecine girmenize de yardımcı olur. Cilt yaralarının daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Noni meyvesinin en sevilen özelliklerinden biri hücre yenilenmesine katkı sağlamasıdır. Bir miktar zeytinyağı ile noni meyvesini iyice ezip, krem kıvamına geldiğinde yaralarınıza sürebilirsiniz.
Özellikle
İz kalma ihtimali olan yaralar için bu tarifi gönül rahatlığı ile uygulayabilirsiniz. Enerjinizi korumaya yardımcı olur. Gün boyu yorgun ve bitkin hissediyorsanız, noni meyvesinin suyunu tüketebilirsiniz.
Özellikle
Sabahları kahvaltıdan sonra bir bardak Hint dutu suyu tükettiğinizde, kendinizi hem daha enerjik hissedeceksiniz hem de gün içinde karşılaşabileceğiniz stres gibi durumlardan kurtulabilirsiniz. Noni meyvesi, göz sağlığını korur. Göz sağlığı için noni meyvesi önerilir.
Özellikle bulanık
Görme, göz yorgunluğu ve göz yanması gibi durumlarla karşı karşıya kalıyorsanız, mutlaka Hint dutundan faydalanmanız gerekir. Noni meyvesinin zararları.
Bu meyvenin bilinen
Bir zararı yoktur. Her yaş grubunda tüketime uygundur ve rahatlıkla tüketimi yapılabilir. Noni meyvesinin zararı yoktur ancak fazla tüketildiğinde ishal gibi durumlara neden olabilir. Noni meyvesi nasıl tüketilir? Noni meyvesinin tüketimi oldukça kolaydır. Taze olarak tüketebilir, suyunu içebilir ve hatta kurusunu da tüketebilirsiniz. Noni meyvesi nerede satılır? Noni meyvesi sıkça gördüğümüz meyvelerden biri değildir.
Ülkemizde
Ancak son zamanlarda artık ülkemizde de sıkça görmeye başladık. Manavlardan veya güvendiğiniz internet sitelerinden bu meyveyi satın alabilirsiniz. Kurusunu ise aktarlardan temin etmeniz mümkün olacaktır. Noni meyvesi nedir? Son günlerde tropikal meyvelerin artış göstermesiyle beraber, noni meyvesi de ülkemizde bir hayli ilgi görmüştür.
Bu bağlamda
Noni meyvesi nedir? Sıkça sorulmaktadır. Pasifik Okyanusu'ndaki volkanik topraklarda yetişen noni meyvesi, diğer topraklarda olmayan farklı mineralleri içerir.
Bu da sağlıklı hem de daha eşsiz kılar.
Meyveyi hem daha
Bazı ülkelerde ise noni meyvesinin suyu doğal kanser önleyici ilaç olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla bu meyvenin ne kadar faydalı olduğu bu özelliğinden de anlaşılmaktadır. Tadı hafif peyniri andıran meyve beyaz bir renge sahiptir. İçerisinde ise siyah küçük çekirdekleri vardır. Noni meyvesinin geçmişi 2000 yıl öncesine dayanır. Noni meyvesine Hint dudu, peynir meyvesi, domuz elması isimleri halk arasında verilmiştir. Bilimsel adı ise Morinda citrifolia'dır. Başta kanser hastalarının mutlaka tanıması gereken bu meyve daha pek çok tıp alanında da kullanılmaktadır. İnsan sağlığına büyük fayda sağlayan bu meyve ile vücudunuzu koruma altına alabilirsiniz.
Bu meyveye ilk bakıldığında
Dutu andırmaktadır. Ancak dut meyvenden daha büyük ve daha sert bir yapıya sahiptir.
Ülkemizde yetiştiriciliği yapılmamaktadır.
Ama son birkaç yıldır bu meyve ülkemize girmiştir. Yetiştiriciliği daha çok Hindistan, Çin ve Polinezya gibi ülkelerde yapılır.
Bu ülkelerin
Topraklarında yer alan çeşitli mineralleri bünyesinde taşımaktadır. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.